Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yeni bir döngü komutu daha göreceğiz. For next formumuzu kapatalım ve yeni bir form oluşturalım. Form tasarımına tıkladıktan sonra bir adet buton bize yeterli olacaktır. Butonumuz için sihirbazımızı iptal ediyoruz. Etiket kısmını da do, tabi tek o ile olacak. Do loop döngüsü. Bakın etiketi alt satıra geçirmek istiyorsanız da Shift tuşuna basılı tutarken klavyeden Enter'a basacak olursanız alt satırdan devam edebilirsiniz. Butonumuz olay sekmesi tıklatıldığında kod oluşturucusuna çift tıklayarak VBA penceresine geçiş yapıyorum. Bu derste do loop anlatacağız demiştik arkadaşlar. Do loop yine bir döngü komutudur. Döngülerin amacı neydi arkadaşlar? Şartımız oluşana kadar, tamamlanana kadar, şartımız sağlanana kadar şöyle bir sürekli aynı şeyi yapabilme durumudur. Şimdi do komutunun nasıl kullanıldığını, do loop'un nasıl kullanıldığını öğrenmek için yardım kısmına do yazacak olsak, İngilizce'de do çok tekrar eden bir kelime bildiğim kadarıyla, sadece loop yazarak aratalım. Bakın ilk çıkan using do loop statements'a tıklıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi bu do loop'un yardım konusu değil. Yani daha doğrusu açıklama kutusu değil. Nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın başta syntax yok. Yani dil bilgisi, söz dizimi kısmı yok. Geri dönüyoruz. Genel itibariyle do loop yazdıktan sonra statement yazar. Başta veya sonunda başka bir kelime olmaz. Tıklıyoruz arkadaşlar ve bakın syntax'ımızı gördük. Do loop'un kullanımı nasıl arkadaşlar? Başta do olur, sonda loop olur. Yine arada for next'teki gibi her ne yaptırmak istiyorsak bu dolaşma, döngü sırasında yapılacak komutlar şu araya yazılır. Bunun yanında while veya until komutu kullanılır. Bakın şu aradaki dik çizgi veya anlamına gelmektedir. Do ile birlikte while veya until kullanılır. Condition yazan şu kısımda arkadaşlar şart demektir. Bir başka şekilde de şurada demiş ki or veya you can use this syntax. Yani şu şekilde de kullanabilirsiniz diyor. Buradaki fark ne? Bakın buradaki do'nun yanında while until bulunurken burada loop while until condition alt tarafa geçmiş durumda. Peki bunun kullanımı nasıl olacak arkadaşlar? Öncelikli olarak do'yu ve loop'u yazalım. Şimdi do loop yazdıktan sonra bu arada ne vardı arkadaşlar? Yapılacak işlemler. Ne zamana kadar? Şart sağlanıncaya kadar.
Şimdi yapmak istediğimiz örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Buton koyduk buraya. Bir tane de metin kutusu koyalım. Metin kutusu, lütfen bir değer yazınız veya buna da gerek yok arkadaşlar. Hiç metin kutusuyla uğraşmayalım. Butonumuzun ismini değiştirelim. Bakın burada bir başka şey göstermek istiyorum size. Buton döngüler olsun ismi. Şimdi arkadaşlar butona daha önce varsayılan olarak bakın şuradan geri tuşunu alayım. Butonu ilk yerleştirdiğimizde ismi neydi? Komut 0'dı. Tıkladık olay sekmesine. Burada bir olay oluşturduk. Bakın buraya ne geldi arkadaşlar? Private sub komut 0 click, yani komut 0'ın tıklanma olayına. Eğer böyle bir kod yazdıktan sonra gidip de şeyin adını değiştirirseniz ne olur? Hadi bakalım pratik yapalım. Döngüler olsun ismi. Bakın öncelikle olay sekmesine gidiyorum. Tıklıyorum. Bakın hemen yeni bir tane açmış oldu. Yani bu da ne demek oluyor? Siz buraya gelip de buna basacak olursanız aslında çalışan kısım bu taraf olmuş oluyor arkadaşlar. Komutun hemen iç tarafını seçip fareyle sürükleyip aşağıya bırakıp şu kısmı da silersiniz. Silmeyi unutmayın arkadaşlar, yoksa sıkıntılar olabilir. Ve en önemlisi isim değiştirme işini başta yapın. Peki şey yapsak nasıl olur? Şimdi bunu tasarım görünümüne geçelim. İsmini de döngülerimiz olsun. Bakın buraya geldiğimizde döngülerimiz diyecek olursanız, bakın olay sekmesine geliyorum. Bu defa sorun yaşanmayacaktır. Evet arkadaşlar, do loop dedik. Do loop'la birlikte while, until kullanılıyordu. While ne anlama geliyor? Until ne anlama geliyor? Şimdi bunları inceleyelim. Birinci kısımda arkadaşlar while'ı inceleyelim. While ile birlikte şöyle bir şey yapalım. Bir tane değişkenimiz olsun. Başlangıç isminde ve değeri 5 olsun arkadaşlar. Do while başlangıç eşittir 3 message box içeri desin ve artık değerin başlangıç. Şimdi bakalım ne olacak, başımıza ne gelecek. Şuraya bir breakpoint koyalım. Programımızın form görünümüne geçelim ve tıklayalım arkadaşlar. Başlangıca geldik. F8, başlangıç değerimiz 5. Bakın tak, do while başlangıç 5'ti. Peki başlangıç 3'e eşit mi? Hayır arkadaşlar. Başlangıcın değeri 5. 5 3'e eşit olmadığı için ne yapıyoruz? Direkt end sub'ı atıyor.
Hemen bir başka şey yapalım. Buraya 3 diyelim, bu defa ne olacak? Tıklıyorum arkadaşlar. F8. Başlangıç değeri kaç arkadaşlar? Yukarıdan 3 geldi. 3 eşit mi 3'e? Evet. Tak, içerideyiz. İçeridesin ve artık değerin 3 mesajını aldık. Tamam diyoruz. Loop'a geliyor. Bakın arkadaşlar. Artık bu sonsuza kadar döner. Neden? Çünkü başlangıç 3 olana kadar. Başlangıç 3. Başlangıcın değeri hiçbir şekilde artmıyor veya azalmıyor. Ne yapacağız? Burada programı kırmamız gerekiyor. Kırmak için bakın buradan stop'a, reset'e tıkladığımızda programın çalışması kesintiye uğrayacaktır. Peki arkadaşlar, burada while ne anlama geliyormuş? Oluncaya kadar devam et. Yani buradaki başlangıç değeri 3 oluncaya kadar. Her zaman 3 olduğuna göre ne oluyor arkadaşlar? Devam ediyor. Peki şurada şöyle bir değer olsaydı. Başlangıç eşittir başlangıç artı 1. Bakalım ne olacak? Tıklıyorum. Başlangıç kaç? 3. F8'de devam ediyorum. 3 eşit mi 3'e? Evet. O halde içeri dallanacak. Ve mesajı veriyor bana. 3 değerindesin. Bakın burada 3 bir daha ne oldu? 4 oldu. Geliyor, kontrol ediyor. 4 oldu başlangıç. 3 mü? Değil, dışarı atacak bizi. Bunu arkadaşlar nerede kullanırız? Hangi şartlarda kullanırız? Bir şey oluncaya kadar devam et. Mesela nedir bu? Diyorsunuz ki bir okuldaki öğrencilerin hepsine mesela şey yapacaksınız. Bütün 5. sınıf öğrencilerine ne yapalım? İşte bir görev dağıtacaksınız. Şimdi do while öğrenci sınıfı 5 pardon 6 diyorsunuz. Yani 1'den 5. sınıfa kadar öğrencilere görev verdiğinizi düşünelim. İşte do while sınıf 6, yani sınıfı 6 olana kadar öğrenci eşittir görev, öğrenci eşittir görev, bu sürekli değiştiğini düşünelim. Böyle şartlarda kullanılabilir. Şimdi burada do while başlangıç 3 dedik. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın bu hiçbir zaman da şey olmayacak. Niye? Çünkü sadece bir defa dönmüş olacağız. Peki şöyle bir şey yapmış olsak nasıl olur? Şurayı silsek. Başlangıç eşittir 3. 3 eşit demeyelim de 3'ten büyük ve değil tabi, İngilizce yazacağız arkadaşlar. Ve başlangıç küçüktür 10 diyelim. Şuraya da message box artık dışarıdasın ve değerin Şu şekilde bir şey yapalım. Geliyoruz, tıklıyoruz. F8 ile devam edelim arkadaşlar. Başlangıç 3'tü. 3'ten büyük ve 10'dan küçük mü? Hayır. Direkt artık dışarıdasın ve değerin 3. Program sona erdi. Dolayısıyla buraya büyük ve eşittir 3 diyecek olursak ne oluyor? Tıklıyoruz. Başlangıç 3'e eşit ve büyük mü? Evet, 3'e eşit. 10'dan küçük mü? Evet, 10'dan küçük. İçeri dallanacak döngü. Ve burada mesajı verdikten sonra loop'la tekrar geri gidecek. Şartı kontrol ediyor. Evet, şartımız doğru. Neden değer 3 oluyor arkadaşlar? Çünkü yine sonsuz bir döngüye girdik. Çünkü değeri arttıran kısmı ne yapmadık arkadaşlar? Koymadık. Buradaki başlangıç eşittir başlangıç artı 1 dersek ne yapmış olacak? Yukarıdan gelen başlangıç değeriyle 1'i toplayıp tekrar başlangıca atamış olacak. Şimdi tıklıyoruz. F8 geldi. 3'e eşit mi? Eşit. İçeri giriyor. Tamam. Başlangıç 3'tü. 1 daha eklendi 4. Devam edecek. 4. Değeri 5 oldu. Devam ediyor. Şartlar sağlanmaya devam ediyor. 7 oldu. 1 arttı. Tekrar 8 oldu. 1 arttı. 9 oldu. Bakın şimdi başlangıcımın değeri kaç? 10. Gelecek şarta ve diyecek ki 3'ten büyük ve 10'dan küçük mü? Hayır değil. Ne yapacak? Dışarı atacak beni. Buradaki mesajı verecek. Değerin 10. Tamam dedik, çıktık. Demek ki arkadaşlar while'da ne olacaktır? Şartımız oluncaya kadar içeri icra et. İçerideki şeye dallan ve buradaki komutları yerine getir demek. Şimdi while'ın üst taraftaki halini gördük. Alt taraftaki hali nasıl olur? Ona da bir sonraki derste bakalım.